Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank TOGG'la, milli gururumuz TOGG'la Robotaksi binek otonom araçları yarışına giriş yaptı.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank taksi binek otonom araç yarışması finallerine makam aracı TOGG ile geldi. Bakanın aracı TOGG özelliklerle gençlerden tam not aldı. Bakan Varank gönüllü öğrencileri aracına alarak tur attırdı.
Ve Sayın Bakanımız şu an Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 2023 Robotaksi binek otonom yarışları alanına milli gururumuz TOGG'la giriş yaptı. Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Sanayi Bakanı, TOGG olmaz diyenler bizden kaçıyorlar yorumunda bulundu.
Aslında bu araçları İtalya'da yapıyorsunuz. Siz bizi kandırıyorsunuz dediler. Fabrikayı tamamladık, açılışını yaptık. Bu sefer de dediler ki burada üretim hatları yok. Sizin elinizde iki tane araç var. Bunları sağa sola götürüp gösteriyorsunuz. Üretim bantları yok. Şu anda bu araçlar bakanlarımıza teslim edildi. Deneyim noktalarında bu araçlar kullanılıyor. Vatandaşlarımızın teslimatları peyderpey başladı. Ama bugün geldiğimiz noktada hiçbirinden ses seda yok. Herkes lal olmuş. Kimse arabayla ilgili en azından bir tane paylaşım yapıp da ya tebrik ediyoruz, Türkiye'nin otomobili yollara çıkmış diyen muhalifleri göremedik. İşte aramızdaki fark bu. Biz Türkiye'de yapmanın derdindeyiz. Ama muhalefet, özellikle altılı masanın adayı Kılıçdaroğlu yıkmanın derdinde. Biz hangi projeyi ilan ettiysek yaptırmayız dediler. Karşı çıktılar. Biz bunu durduracağız dediler. Ama Allah'ın izniyle bizim aziz milletimiz onlara bu fırsatı vermez. Türkiye'nin otomobilini nasıl yaptıysak, Türkiye'yi uzay yarışına nasıl soktuysak, Türkiye'nin en önemli altyapılarını Türkiye'ye nasıl kazandırdıysak bundan sonra da verdiğimiz sözleri Allah'ın izniyle tutmaya devam edeceğiz.
Finale kalan takımların araçlarının bulunduğu garajları gezerek öğrencilerle sohbet eden bakan toplu fotoğraf çektirip araçlara imza attı. Sanayi Bakanı'na Vali Seddar Yavuz, Bilişim Vadisi Genel Müdürü Serdar İbrahimcioğlu da eşlik etti.